Cecil, Zimbabwe'deki Hwange Ulusal Parkı'nda yaşıyordu. Koca yelesiyle ormanın kralı gibiydi. Turistler onu görmek için dünyanın dört bir yanından gelirdi. Belgesellerde oynadı. GPS ile takip edilen özel koruma altındaki bir aslandı. Ama 2015'te her şey bir gecede değişti. Bir Amerikalı diş hekimi Zimbabwe'ye trof avı için geldi. Rehberleri Cecil'i park dışına yemle çekti. Ve sonra onu okla vurdu. Cecil 10 saat boyunca yaralı kaçtı. Sonunda öldürüldü. Ve başı kesilip bir hatıra olarak alındı. Olay dünya basınına yansıdı. Cecil'in ölümü öyle büyük bir tepki yarattı ki yüz binlerce kişi trof avına karşı imza verdi. Ünlüler kampanya başlattı. Google'da aslan avı aramaları patladı. Ama en önemlisi o gün insanlar ilk kez bir aslanın da adı olabileceğini fark etti.